Ne bitki çayları geçiriyor ne de kullanılan ilaçlar çare oluyor. Şu sıralar her üç kişiden birinin hayatını kabusa çeviren kuru öksürükten bahsediyoruz. Peki geçmek bilmeyen öksürüğün nedeni ne ve daha da önemlisi nasıl geçecek, işte cevabı.
Biraz kötü öksürüyorsunuz sanki.
Evet. Yani ben aslında bu sene 3 defa şey geçirdim. Üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdim.
Geçmedi. Doktora dedim ben hastayım de öksürüyorum. Bana da öksürük hapı verdi.
Yani çok rahatsız ediyor. Özellikle yani geceleyin bir tuttuğu zaman uyuyamıyorum saat 3'e 4'e kadar. Acillere koşuyoruz.
Gidiyor, biraz duruyor, ondan sonra gene başlıyor.
Kurtulamadınız. Domuz gribi, mevsimsel gripler ya da Covid-19 salgını fark etmiyor. Hastalıklar gidiyor. Ancak hayatımızı kabusa çeviren, bir türlü geçmeyen kuru öksürük gitmiyor. Metrobüste, otobüste, sokakta, neredeyse gördüğümüz her yerde öksürük sesleri yükseliyor. Çünkü her üç kişiden biri bir türlü geçmeyen inatçı öksürükle mücadele ediyor.
İnatçı değil de yarım inatçı var.
Sizdeki yarım inatçı mı?
Evet, bendeki yarım inatçı.
Ne oluyor, ara ara mı geliyor?
Ben ondan inatım ama ben onu yenmeye çalışıyorum şimdi inşallah.
Uzamış öksürük sendromu dediğimiz şey, normalde bizim kronik öksürük dediğimiz şey, 2 aydan uzun süren öksürüğün olmasını biz kronik öksürük deriz.
Geçiyor, ara sıra yine geliyor.
Uzmanlara göre kronik öksürükler bu yıl çoğunlukla influenza yani domuz gribinden kaldı. Bu kadar artmasının nedeni ise pandemiyle birlikte değişen sosyalleşme ve hijyen alışkanlıkları.
Bu 2-3 senede pandemi kontrolünden dolayı çok fazla maske kullanılmış olmamız ve çok fazla toplumsal olarak kaynaşmamamızdan dolayı çok fazla bağışıklığımız her sene olduğu gibi gelişmemişti. Son 2-3 yıl böyle devam etmişti.
İlaç tedavilerini kullanıyoruz, antibiyotik vesaire.
Olmadı mı çare?
Gene geldik şimdi.
Hani derler ya, ciğerleri ağzına gelecek derecede öksüren insanları eskiye göre çok görüyorum.
Uzmanlara göre balgam ve yüksek ateş eşlik etmiyorsa inatçı öksürükten korkmaya gerek yok. En çok dikkat edilmesi gerekense gereksiz antibiyotik kullanımı.
Genel olarak öksürüklerin çoğunda zaten etkisiz. Çünkü özellikle bir bakteriyel enfeksiyon yoksa, yani balgam gibi ya da işte zatürreye bağlı bazı bulgular yoksa antibiyotiğin çok fazla etkisi de olmuyor.
Pekmez şurubu içtim, şudur, yani bu tür şeyler.
Çare olmadı mı?
Yok.
Zencefille balı karıştırıyorum, limon sıkıyorum.
Zencefilli çay falan içiyordum. İlaç falan aldım, hiçbir faydası olmadı.
Doğal tedaviler de bu sene bizim de gözlemlediğimiz pek fayda etmedi hastalara. Yani doğal tedavilerin de öksürüğü kesmede çok faydası olmadı. Öksürüğü zaten keselim mi? Bence biraz da soru buradan kaynaklanıyor. Öksürük çok rahatsız etmediği sürece bence kesilmesi gereken bir refleks değil zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.